Evet arkadaşlar. Bugün kümeste olan maliyetlerden bahsedeceğim. Anam. Paşa'yı görüyorsunuz nasıl kıskanıyor onu. Bizim yanımıza gelmesine. Hadi yürüyün gidin gezin başka yerde. Böyle ayağınızın dibinde adım attırmıyorlar insana. Of. Dün akşam kapatırken iki tane yumurta vardı. Bunlarda. Nasıl? Üşendim. Almadım, kırmışlar. Bak gene burada bir tane yumurta var. Başka görünmüyor. Bugün babam gelip topladı. Şöyle. Bakın görüyorsunuz. Hafif ışık iyi olmayınca hemen kamera, kamera blurlaşıyor. Bunu da bugün attık buraya. Yumurtalar çıkmayınca gurkun altına. Ananı sat. Köpeklerden de beş dakika rahat yok. Azıcık şunları seveyim de gitsinler bari. Arkadaş falan geldi. Köpeklerden rahat yoktu. Çekemedik doğru düzgün. Şur-, şurası ışık daha iyi. Bu, bu, bu şekilde çekelim. Kümes maliyetlerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ben yani hayvanları biliyorsunuz. Bayağı yerde civcivimiz, tavuğumuz, yarkamız, bir sürü hayvanımız var. Yani bir de civciv olunca maliyet biraz daha artıyor. Hadi tavuklarda yüz iki yüz gram arası yem veriyoruz ama civcivler yese de yemese de fazla yem zebil ettiği için, fazla zayiat verdiği için şu zamanlarda günlük en az yirmi beş otuz kilo arasında yem veriyoruz günlük. Bir günlük masraf. Daha sonra yani şu an yem piyasasını araştıracak olursak yani buğdayın kilosu bile üç buçuk lira. Bes yemi dört, dört liraya var. Yani gene köpekler <laughs> geldi. Bes yemi dört liraya var.
Yani farklı kalite kalite var. Onun için yani ortalama yani arpadır. Ondan sonra başka mısır kırığı bütün hayvanlarımıza karışık bir şekilde veriyoruz. Yani ortalama biz en azından üç liradan hesaplasak günlük şşt, bize bu hayvanların günlük maliyeti sadece yem konusunda doksan yüz lira arasında. Aylığa vurursak iki üç milyar arasında sadece yem maliyeti var. Buraya geldiğiniz, yaptığınız işçilik, harcadığınız emek hiç saymayın. Yani onu sevmeyen insan zaten yapamaz. Yani yakın zamanda da gördüğünüz üzere hayvanlarımız hasta oluyor, ölüyor. Şuraya bak. Bir saniye rahat yok. Ve geldiğinizde bu şekilde de rahat da yok. Şu an yani iki tane köpek bakıyoruz. Yani bunları masraftan saymayalım. Yani ayda bir çuval köpek maması, beş altı hatta beş tane yavru, iki tane anne, bir tane de baba kedi var. sekiz tane falan. Onlara da ayda bir çuval mama. Toplam mesela üç yüz dört yüz lirada onlara maliyet gidiyor. Yani sürekli yani bu iş, yani bazı arkadaşlar bana sorduğu için yani bu ağlama videosu değil, ben bunu seviyorum. Yani bilen bilir. Geldiğinde mesela bir hayvanı, yani benden bir adam bir hayvan satın alacaksa mesela parayla satın alamaz o hayvanı. İsterse mesela bir hayvana beş milyar on milyar teklif etse de ben vermeyeceğim hayvanı hayatta benden alamaz. Bilen de bilir. Yani parayla satmadığım hayvanı kaç para teklif ettileri hediye vermişliğim vardır yani birisine. Buradaki arkadaşlar beni iyi bilir. Parayla alamadı ama hediye verdim. Yani bu şekilde maliyet, yani bir de yani şu an Linkospektin var. Üst solunum yoluyla ilgili antibakteriyel bir ilaç, iğne olarak kullanıyoruz. O yani her kümeste olmazsa olmazımız o bile yani yüz mili, miligramı iki yüz lira. Yani en düşük eskiden on liraya on beş liraya olan yani Nilverm'dir. Yani Nilverm şu an gene ucuz da yani basit ilaçlar vardı mesela ishal ilaçlarıdır. Yani aklıma şu an gelmedi videoda. Yani kullandığımız ilaçlar var. Onlar mesela yirmi lira, on beş lira, on liraydı. O ilaçlar bile mesela şu an en düşük ilaç elli lira, kırk lira olmuş. Yani Durumuna göre yani bizim masraflarımız ilerleyen zamanlarda mesela fazlalıkları sahiplendiririz. Yani fazlalıklarımızı zaten sahiplendireceğiz. Yerlerimizi daha da güzelleştireceğiz. Hem çadır yapmamızın amacı da o. Hem iş yükümüz azalacak biraz. Yani buraya geldiğimizde en az üç saat dört saat sadece tavuklara yem su vermekle uğraşıyoruz çünkü. yirmi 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 beş yerde yemlikleri, sulukları var. Hepsini ayrı ayrı zamanlarda ayrı ayrı baktıklarımız, baktığımız için, ayrı zamanlarda oldukları için bu şekilde bakmak zorunda kalıyoruz. Bir de bunların aşıları bilmem neleri. Yani gerçekten de yani on tane mesela bazı arkadaşlar söylüyor on tane yumurta yani seneye yumurta satmaya başlarım falan. Yani ilk başlarda basit tabii ki. Yani beş tane hayvan mesela oluyor sizde. Onlara bakımı, temizliği kolay oluyor. Belli bir zamandan sonra üretime geçtiğiniz zaman mesela beş artı bir tavuk var mesela G S G'den çeşit çeşit hayvan atıyor. Daha iyisini arıyorsunuz, daha güzelini arıyorsunuz mesela. Araya araya ne kadar çok yavru alırsam o kadar daha iyi olacak. Daha iyi yetiştireceğim, kendine seçeceğim bilmem ne. Daha da böyle masraflar artıyor. Yani hastalıklar daha da çok oluyor. Az olduğunda sürü kontrolü daha basit. Çoğaldıkça zor oluyor. Ona göre yani bu sene ben biraz kontrolsüz ürettiğim için biraz sıkıntı oldu. Bir de çadırımız geç geldi. Çadırımız geç geldiği için bu hayvanları buraya çoktan almış olacaktım ki alamadık. Onun için biraz zayiat verdik. Şu anda yani bazı gruplarda hasta hayvanlar var. Onları da ayıracağım. Ya bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Yani demek istediğim, yani birçok insan bana soruyor. Ben de alsam mesela üç artı bir anaç alsam, dört artı bir anaç alsam para kazanabilir miyim diye. Yani öncelikle bu işi sevmek lazım. Yani belki para kazanıyoruz ama aldığımdan çok veriyoruz zaten. Bu iş böyle yani. Çünkü her zaman gözünüze daha iyisi geliyor. Mesela sürekli geliştirmek istediğiniz için, kan değişimi için yumurta alıyorsunuz, olmuyor. Tavuk alıyorsunuz, horoz alıyorsunuz. Sürekli mesela bu işler böyle. Yani bu işten kazandığınız para zaten buraya gidiyor. Bunu sadece hobi amaçlı yapmak daha mantıklı. Yani herkese gene saygımız var. Yani ben de kendi edindiğim tecrübelerden size aktarmak istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.